He.
Ahıra gidiyor diyor. Sekiz on tane çoban vardı.
Mehmet amcam mı diyor.
Bizim Mehmet de diyor. Ömer amca söylüyor.
He.
Teyzemin kocası, enişte diyelim.
Evet.
Çok atıcıydı yani.
Atıcı yani on ikiden vuruyor.
on iki mi, sıfır mı, bir mi artık? Zaten sekiz on kişi vardı o havalede. Abdüldaim, Ömer, Nasuh, Rasim amcam.
Sen.
Rasim amca, Nasuh amca, Ömer amcanın babası.
Eskilerden diyorsun. Sen ikinci jenerasyon atıcısı.
Ha, ondan sonra Kösekli, yani Civdalık, böyle namlı adamlar, Talosu.
Bunlar uzaktan böyle iğneyi vuran adamlar yani.
Vuran adamlar hep de akraba yani. Cinste. Şimdi dedim, Mavzer Mehmet'in üstünde duruyor. Kuzuları da emmiştiriyorlar dedi. yedi sekiz bin tane kuzu koyun vardı dedi. seksen çabuk dedi. Canavar da tam tepede dedi, şöyle sürüye bakıyor. Mehmet şunu ver dedim, kurt.
Kurt yani.
Mehmet şunu ver dedim, mavzeri verdi bana dedi. Amcan çöktü, bir attı dedi, düştü. Bir mermi. Neyse dedi. Çobanlara dedik, çobanlar gitti getirdiler dedi. Canavar ağzından şey açılır, derisi. Açtık aldık getirdik dedi. <coughs> He, deriyi soymuşlar.
Derisini çıkarmışlar yani.
Köye girişten başladık. Kimin köpeğin üzerine attıysak aman Allah'ım fişek gibi kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Bizim de bir tane dedi.
Canavardan korkuyor köpekler tabii.
Kancı köpek var, ismi Şıppe. Şıppe sabaha kadar uyumak yok. Hav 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 hav. Ya Şıppe çok cesur mesur. O da dedi Baharay dedi külün üzerinde dedi yatmış dedi, ellerini böyle yapmış, kafasını koymuş uyumuş. Tuttuk deriyi Şıp'ın üzerine koyduk. Şıppe hiç düğünmedi. Ya kaldırın ya, Şıppe öyle deride meride mi korkar bir kaldırdı ki altında Şıppe can vermiş ölmüş.
<laughs> Korkudan ölmüştür o kurt korkusundan.
Kokusundan da köpek kaçıyor canavar. Laf edeyim değil rahmet.
Neyse babacığım yani senin şimdi turbo ilacını Allah'ın izniyle seni vitesi yükselteceksen.
Ondan bilmiyorum, kumaş gibi mi yapacağım bilmiyorum.
<laughs> Estağfurullah.